Sevgili arkadaşlar merhabalar. Yeni bir konuda Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışı başlığında, yani Kurtuluş Savaşı örgütlenme aşamasında beraberiz. Ne göreceğiz burada? İşte Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışı, görevi, amacı üzerinde konuşacağız. Samsun raporu, Havza Genelgesi, arkasından Amasya Genelgesi, Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi ve bir adım sonrasında Amasya görüşmesiyle konumuzu tamamlayacağız. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışıyla başlayalım öyleyse. Burada neyi konuşmamız lazım? Birinci Dünya Savaşı'ndan şöyle bir adım geriye gidip Birinci Dünya Savaşı'ndan itibaren bir hatırlama yapalım. En son görev yeri nerede bırakmıştık Mustafa Kemal'i? Birinci Dünya Savaşı'nda cephelerde Suriye-Filistin cephesindeydi. Hatta şöyle kısa bir özet çıkarmak istiyorum. Mustafa Kemal'in ilk görev yeri Dünya Savaşı'nda şöyle bir numara diye yazıyorum. Çanakkale cephesinde görev almıştı. 19. Tümen Komutanıydı. Oradan şöyle bir ok olarak çiziyorum. Kafkas cephesinde görevlendiriliyor. 16. Kolordu Komutanıdır. Muş ve Bitlis'in Ruslardan geri alınmasında hizmet veriyor. Üçüncü görev yeri, bakın şöyle bir üçgen çiziyoruz. Suriye-Filistin cephesidir. Suriye-Filistin cephesinde Yıldırım Orduları Grup Komutanı olarak en son görev yapıyor. Oradan 13 Kasım tarihi itibariyle İstanbul'a geliyor. Mondros gereğince ordular dağıtılmıştı, hatırlayın. Hatta biz şimdi oradan alacağız. İstanbul'dan sonra 5. olarak Samsun'a çıkışından söz edeceğiz. Şöyle 5 numara koyuyorum. Yani Dünya Savaşı'nda 1 Çanakkale, 2 Kafkas, 3 Suriye Filistin cephesi. Oradan İstanbul'un fiilen işgal tarihiyle beraber İstanbul'a girişi ki hatırlayacaksınız. İtilaf Devletleri gemilerini gördüğünde ne diyordu? Geldikleri gibi giderler diyor idi. İstanbul'da bir süre kalıyor. 6 ay kadar Mustafa Kemal İstanbul'dadır. Ama bu arada Anadolu işgal ediliyor Mondros'un 7. maddesi gereğince. Bütün komutanlar İstanbul'da toplanmıştır ki düşünün, her biri asker, her biri vatan savunulmasında görevlendirilmiş isimler. Ancak hükümet kayıtsız kalmış durumda işgaller karşısında. Ve bu arada tabii ki Mustafa Kemal ve arkadaşları İstanbul'da çözüm çareleri arıyorlar. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye arayışları var. İşte ne yapıyor Mustafa Kemal? Fethi Okyar'la beraber Minber gazetesini kuruyor. Buradan işte halkı bilinçlendirme gibi bir amaç çerçevesinde hareket ediyor. Ancak işte okuryazar oranının düşük olduğu bir toplumda gazeteyle örgütlenme çok da etkili olmuyor. Hatta gazetesini bir süre sonra kapatmak zorunda kalıyor. Politikada yer almaya çalışıyor. Hariciye Nazırlığı Düzeltiyorum, Harbiye Nazırlığı görevini almaya çalışıyor. Başarılı olamıyor. İşte Vahdettin'le görüşme talepleri var. En son kertede görüşme yapacak ama birkaç kere reddediliyor. Bu arada yine çok meşhurdur. Annesinin evinde komutanlarla gece yarılarına kadar süren gizli gizli oturumlar yapıyorlar. Ne yapalım, ne edelim, vatan elden gidiyoru sorguluyorlar. Bu arada şöyle bir karar veriyorlar. Evet, bu İstanbul'dan olmayacak. Er ya da geç burada tutuklanacağız. Anadolu'da zaten başlamış bir örgütlenme, bir direniş var. Geçelim Anadolu'ya. İşte bu örgütlenme yeteneğimizi Trablusgarp'ta deneyim kazanmıştı, hatırlayın. Anadolu'da başlatalım, halkı bilinçlendirelim, örgütleyelim ve mücadelede biz de yer alalım kararını alıyorlar. Bu arada İstanbul hükümetinin de Samsun ve çevresinde Türklerin Rumları katlettiğine dair İngiltere'nin iddialarına işte yanıt verecek bir asker arayışı var. Kim olabilir? Mustafa Kemal işte o 9. Ordu Müfettişliği görevini alması bununla gerçekleşiyor. 9. Ordu Müfettişi olarak Samsun ve çevresinde güvenliği sağlayacak Mustafa Kemal ve arkadaşları. Osmanlı birliklerinin Mondros Ateşkes Antlaşması gereğince dağıtılmasını hızlandıracak. Yani Mondros'un uygulanmasını sağlayacak. Türklerin Rumlara yaptığı katliamı engelleyecek. Terhis edilmeyen orduları dağıtacak. Halkın elindeki silah ve cephaneyi toplayacak. Asker toplayan kurumlara da engel olacak. Yani özünde nedir görevi? Mondros'un uygulanmasını sağlayacak Mustafa Kemal. Bu 9. Ordu Müfettişi olarak Mustafa Kemal'in aldığı görevdir. Bu görev sadece Samsun'da ve çevresi kısmı biraz geniş bir halkadır. Orada iller, ilçeler tek tek belirtilir. Bütün bu görev alanı içinde askeri ve sivil bütün makamlara emir vermek, genelge yayınlamak la yetkilidir, görevlidir. Dolayısıyla Nutuk'ta kendi ifadesiyle olağanüstü yetkilerle donatılmış olarak Samsun'a doğru yola çıktım der ki Nutuk'un başlangıcıdır bu aynı zamanda. Nutuk biliyorsunuz sevgili arkadaşlar, 19 Mayıs 1919 Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışından 1927'ye kadar olan süreci kapsar ki sorularda zaman zaman karşınıza çıkar. Hangisi Nutuk içinde yer alır diye. Bana hep öğrencilerim der ki öğretmenim bütün Nutuk'u okuyacak mıyız? Evet, okuyacaksınız tabii ki. Nutuk kesinlikle okumanız gerekiyor. Ama şöyle de bir mantık yürütebilirsiniz. 1919-1927 arası bütün olaylar Nutuk'un konusu kapsamı içindedir. Mustafa Kemal'in anlattığı, Mustafa Kemal'in birinci elden aktardığı eseridir.
Mustafa Kemal 19 Mayıs 1919'da Samsun'a ulaşıyor ve bölgede bakın kronolojisi de çok kolay, rapor hazırlayacak. Kime hazırlayacak? İstanbul'a hazırlayacak. Görevine müfettiş, 9. Ordu müfettişi 3 gün bölgede yaptığı incelemeler sonunda İstanbul'la telgraflaşmalarını biz Samsun raporu olarak özetliyoruz. Bu incelemelerin sonucunda İstanbul'a Damat Ferit hükümetine raporunu gönderiyor ve neler diyor raporunda? Bölgede karışıklıklara Rumların neden olduğunu söylüyor ki bu ne demektir? Bu altını çiziyorum, çok önemlidir. İstanbul hükümeti ile Mustafa Kemal arasında ilk görüş ayrılığı demektir. Yani dakika bir gol bir, ilk hamlede, ilk eserinde, ilk belgesinde İstanbul hükümeti gibi düşünmediğini ifade etmiş oluyor. İlk görüş ayrılığı ortaya çıkıyor. Neden? Çünkü görevi diyordu ki bölgede yaşanan olayların sorumlusu Türklerdir. Türklerin Rumlara yaptığı katliamı engelleyiniz diyordu. Hatta İngiltere bu anlamda bir de tehdit savuruyordu. Aksi takdirde 7. maddeyi uygularız diyordu. Şimdi Mustafa Kemal ne diyor? Bölgedeki karışıklıklar Rumlar sorumluluğundadır, Rumlar neden olmaktadır diyor. Rumlar siyasi emellerinden vazgeçerse kargaşa biter diyor. Rumların siyasi emeli ne? Devlet kurmaya, Pontus Rum devleti kurmaya çalışıyor. Eğer devlet kurmak için uğraşmazsa problem kalmayacaktır diyor. İzmir'in Yunanlar tarafından işgalinin haksız olduğunu ifade ediyor ki bu Amiral Bristol raporuna altyapı oluşturacaktır. Aynı zamanda Türklerin yabancı devletlerin kontrolüne girmek istemediğini belirtiyor Samsun raporunda. Çok kolay bir görevinin gereğini yapıyor aslında Mustafa Kemal. Ne diyor? Bölgede yaşanan olayların sorumlusu Rumlardır. Rumlar devlet kurmaya çırpınmaktan vazgeçerlerse problem kalmayacak. İzmir'in işgali haksızdır. Yabancıların kontrolüne tahammülümüz yoktur diyor. Samsun kıyıda güvenli bir yer değil. İngiliz birlikleri var. Mondros'tan sonra ilk işgal edilen coğrafyalardan bir tanesidir Samsun. Karadeniz'in kontrolü için. Çünkü göbeğinde. Hemen orada kalmıyor. Havza'ya geçiyor. 28 Mayıs'ta da Havza Genelgesi'ni yayınlıyor. Yani 6 gün sonra böyle gün gün ay ay ilerlemeden söz edeceğiz. Havza Genelgesi'nde de diyor ki İşgallere karşı protestolar, mitingler yapın, İtilaf devletleri temsilcilerine telgraflar çekin. Hristiyan azınlığa karşı da yaptığınız bu eylemlerde saldırıda bulunmayın. Mitingler, gösteriler yapacaksınız. Bu gösteriler esnasında yanınızda bulunan komşunuz Hristiyan bir azınlığa da kötü davranmayın diyor. Hemen parantez açıyorum altına. Neden böyle bir şey istiyor? Azınlıklara kötü davranmayın derken derdi nedir? 7. maddenin uygulanmasına mahal vermeyelim diyor. Düşman sayısını, zaten bir işgalci devlet dış düşman var. Bir de iç azınlıkları da karşımıza almayalım diyor. Haklıyken haksız duruma düşmeyelim diyor. İşgalleri protesto edin ama bu protestolarda Hristiyan azınlığa karşı saldırgan politikalar izlemeyin diyor Mustafa Kemal bütün kolordu komutanlarına gönderdiği genelgesinde. Aynı zamanda komutanlara görevlerini terk etmemelerini, silahlarını hiçbir şekilde terk etmemeleri gerektiğini belirtiyor. Ki ilerleyen dönemlerde silahlı direnişin yapılacağına da aynı zamanda vurgu yapılmış oluyor. Bu silahlar bize gerekli olacaktır diyor. Şimdi düzeltiyorum. Samsun raporu yayınlandı. Samsun raporuna İstanbul hükümetinin herhangi bir tepkisi yoktur ama üzerine Havza Genelgesi de ki İstanbul hükümetiyle aynı zamanda burada da bir görüş ayrılığı vardır. Havza Genelgesi de yayınlanınca İstanbul tepki gösterecek, ilk tepkisini verecek. İstanbul'a geri çağrılacaktır Mustafa Kemal. Mustafa Kemal bu çağrıya oyalayıcı bir yanıt verecek. Görevini padişahtan üstlendiğini, İstanbul'a geri, emir padişahtan gelmediği sürece İstanbul'a geri dönmeyeceğini belirtecek ve yoluna devam edecek. Halkı örgütlüyor. Nereye geçecek? Amasya'ya. Amasya'yı artık tek başına yayınlamıyor. Amasya'da olay kişisel olmaktan çıkıyor. Silah arkadaşlarını da genelgenin altına ekliyor, isim olarak imzalıyorlar. Kim bunlar? İşte bir tanesi Rauf Orbay'dır, bir diğeri Ali Fuat Cebesoy'dur, bir diğeri Refet Bele'dir. Ve aynı zamanda Konya'da bulunan Cemal Paşa ve Erzurum'da bulunan Kazım Karabekir'in de telgrafla onaylamalarıyla Amasya Genelgesi alanını genişletmiş, onların da desteğini almış, işi kişisel olmaktan çıkarmış bir metin olarak yayınlanacaktır 22 Haziran 1919'da. Evet, şimdi bakalım ne var diye. Aslında arkadaşlar çok kolaydır. Amasya böyle bir sürü bir sürü maddeler var. Nasıl ezberleyeceğiz? Hepsi birbirine giriyor. Yok öyle bir şey. Amasya Genelgesi'nin ruhu aslında 3 maddede özetlenebilir. Birinci madde durum tespiti yapandır. Yani ben niye buradayım, niye bu genelgeyi yayınlıyorumun cevabını veren maddedir. İkinci madde, tamam buradayım, Sorun var, çözümü öneren maddedir. Üçüncü maddede bu çözümü açan maddedir. Şimdi birinci maddede yani durum tespiti yapan, genelgenin nedenini ortaya koyan, Kurtuluş Savaşı'nın aynı zamanda gerekçesini açıklayan, altını özellikle çiziyorum. Kurtuluş hep sorulur çünkü. Gerekçesini açıklayan madde, vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. İstanbul hükümeti buna rağmen üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirememektedir. Bu durumda ulusumuzu yok olmuş gibi göstermektedir ifadesidir. Madde tespiti yapıyorum, durum tespiti yapıyorum. Başım belada diyorum, vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikede. İstanbul hükümeti de sorumluluğunu yerine getiremiyor diyorum. Hemen buradan tespitlerimizi yapıyoruz. Bir, İstanbul hükümetinin sorumluluğu yerine getiremediğini ilk kez açık net bir şekilde ifade etmiş oluyoruz Amasya Genelgesi ile. Hükümetin yetersiz olduğunu, milli mücadelenin işte ortaya çıkmasına neden olacak olan koşulların doğduğunu hissediyoruz. Birinci madde durumu tespit etti. Ben şöyle örnekliyorum. Aileye bir saldırı var, baba aileyi korumuyor dedi. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikede, İstanbul hükümeti görevini yapmıyor dedi. Şimdi yani durum tespitini yaptık, başımız belada dedik. İkinci madde çözüm önerecek. Baba görevini yapmıyorsa iş çocuklara düştü diyecek. Yani milletin bağımsızlığını yine milletin azmi ve kararı kurtaracaktır diyecek. Durumu tespit ettim, başım belada dedim, vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikede, İstanbul hükümeti görevini yapmıyor dedim. Şimdi ne diyorum? Çözümüm ne? Halk kendi başının çaresine kendisi bakacaktır diyor. Ulusun bağımsızlığını yine ulusun azmi ve kararı kurtaracaktır diyor. Burada iki kavramı açıklamak istiyorum. Çok önemli. Bir, milli egemenlik. İki, milli bağımsızlık. Hep birbirine karıştırırsınız arkadaşlar. Egemenlik ve bağımsızlık, milli egemenlik ve milli bağımsızlık aynı şeydir gibi düşünürsünüz. Hayır. Milli egemenlik, egemen olan yani karar veren güç millet demektir. Millet karar veriyorsa bu rejimle ilgilidir. Yani demokrasiyi, cumhuriyeti tanımlar. Rejime dair bir ipucu verilmiştir ki bu aynı zamanda genelgenin ihtilal karakterine sahip olduğunu, evrensel boyutlara sahip olduğunun da göstergesidir. Rejimi tanımlar, iç politikayla ilgilidir, cumhuriyet rejimine dair bir tanımlamadır. Milli bağımsızlık dediğimizde ise milletin bağımsız olması, yani bir başka ülkenin himayesi altında olmaması demektir. Dış politika ile ilgilidir ki Kurtuluş Savaşı temelde bağımsızlık savaşıdır. İtilaf devletlerine karşı verilmiştir. Arka planda da Egemenlik mücadelesi, milli egemenlik mücadelesi vardır. O da saltanata karşı verilen bir mücadeledir. Şimdi bu maddeden bir milli mücadeleye bir çağrı hissediyoruz. Yani işte baba görevini yapmıyor, ey çocuklar dökülün sokağa diyoruz. Bu ne demektir? Mücadeleyi halka mal ediyorum. Bu ne demektir? Milleti bir anlamda sokağa döküyorum demektir. Dolayısıyla ihtilal karakteri taşıyan bir karardır, maddedir. Ve aynı zamanda hem milli egemenlikten hem de milli bağımsızlıktan söz ettiği için evrensel mesajlar veren de bir maddedir. Ulusun bağımsızlığını yine ulusun azmi ve kararı kurtaracaktır maddesi. Yöntemi bu Kurtuluş Savaşı'nın aynı zamanda yöntemidir. Şimdi halk mücadeleyi verecek ama halk nasıl verecek? Bunu da diğer maddeler açıklar. Bunun için der ki her türlü etki ve denetimden uzak milli bir kurulun oluşturulması gerekir der. Bu da soru köküdür. Burada kastedilen milli kurul, ihtiyaç duyulan milli kurul, işte Erzurum'dan itibaren söz edeceğimiz temsil heyeti olacaktır. Bunun dışında yolu ve yordamı açıklıyorum. Ne diyorum? İşte bir an evvel bir araya gelelim. Yani Anadolu'nun en güvenli yeri olan Sivas'ta, bakın Sivas Kongresi'ne işaret edilen yer Amasya Genelgesi'dir. Milli bir kongre toplanacaktır diyor. Yani bütün yurttan gelen delegeler Sivas'ta buluşacaklar. Ne yapacaklarını ayrıntılı bir şekilde ortaya koyacaklar. Peki Sivas'a katılacak olan delegeler nasıl belirlenecek? İşte o çözümü açıyoruz. Her ilden 3 delege seçimle, altını çiziyorum. Bakın seçim diyor. Bu ne demektir? Yine rejime dair, benimsediğim yönteme dair bir ipucu demektir. Seçimle belirlenecekler ve Ulusal Kongre'ye katılmak üzere Sivas'a gelecekler. Bu seçimleri kimler yürütecek? Bu da aynı zamanda yine soru köküdür. Bu seçimleri müdafaa hukuk kuruluşları, reddi ilhak cemiyetleri, belediyeler tarafından seçilmeli diyor ve kimlikleri gizli tutulmalı diyor. Doğu illeri adına Erzurum'da toplanması kararlaştırılan kongreye katılacak delegeler Sivas'ta yapılacak kongreye katılacaklardır diyor. Askeri ve milli örgütler hiçbir şekilde dağıtılmayacak, komuta devredilmeyecektir diyor Amasya Genelgesi. Hemen geri döndüm, hızlıca bir toparlama yaptım. Birinci maddeyle ne yaptım? Durum tespiti yaptım. Durum tespiti neydi? Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikede, İstanbul hükümeti üzerine düşen sorumluluğu yerine getirememektedir dedim. Sonra çözüm önerdim. Çözümüm ne? Ulusun bağımsızlığını yine ulusun azmi ve kararı kurtaracaktır dedim. Sonra bu çözümü açtım. Ne yaptım? Milli bir kurula ihtiyacımız var dedim. Sivas'ta kongre toplayalım dedim. Kongreye her ilden 3 delege gelsin dedim. Seçimleri Belediyeler, cemiyetler yürüsün, gizli gelsin, Erzurum'dan gelsin ve askeri ve milli örgütler hiçbir şekilde dağıtılmayacaktır dedim. Toparlıyorum o zaman. Amasya Genelgesi diyorum. 1. İstanbul Hükümeti'nin görevini yerine getirmediği ilk kez dile getirilmiştir. Kurtuluş Savaşı'nın amacını, yöntemini ortaya koymuştur. Milli egemenlik, milli bağımsızlık kavramından söz edilmiştir. Temsil heyetine ihtiyaç duyulduğu dile getirilmiştir. Milli mücadeleye çağrı niteliği taşır. Aynı zamanda bir ihtilal beyannamesi olduğu ve evrensel kavramları ortaya koyduğunu söyledik. Hemen arkasından hızlı bir şekilde Erzurum Kongresi'ne gidiyoruz. Erzurum'da toplandığına göre gayet kolay. Erzurum, hemen hatırlıyorum, Mondros'un 24. maddesi Ermeni devletine zemin hazırlıyordu. O zaman amacımız nedir diyoruz? 1. Doğudaki cemiyetler birleşiyorlar. Kazım Karabekir'in çabaları, özellikle Vilayet-i Şarkiye Müdafaa-i Hukuk ve Trabzon Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin katkılarıyla Doğu'da kurulacak olan Ermeni devletinin oluşmasını ortadan kaldırmak adına, Ermeni devletine engel olmak adına toplanan bir kongredir diyoruz Erzurum Kongresi. Hemen 15 günlük bir çalışma yapacak kongre. Bu çalışmalara paralel olarak da bir dizi milli mücadelenin plan ve projesini çizecek bir dizi kararları alıp oradan Sivas'a dahil olacaklardır. Sıralamamız nasıl? Amasya Genelgesi, Erzurum Kongresi ve bir adım sonrasında Sivas Kongresi şeklindedir. Şimdi kongreye bakıyoruz hemen. Ne diyor Erzurum Kongresi? Birinci madde diyor ki milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Güzel. Şimdi hemen şöyle yine bir şekil çiziyorum, bir dikdörtgen çiziyorum. Erzurum Kongresi sadece Doğu Anadolu'yu kurtarmak için Doğu Anadolu'dan gelen delegelerle Ermeni devletinin kurulmasına engel olmak için toplanmıştı. Ama şimdi Doğu Anadolu bir bütündür demiyor. Vatan bir bütündür, bölünemez diyor. Bu ne demektir? Bir, aynı kararı biz Misak-ı Milli sınırlar içinde göreceğiz. Misak-ı Milli sınırlarından söz ediyor demektir. İki, toplanış amacı katılım bazında ve amaç bazında bölgesel iken şimdi ne dedi? Vatan bir bütündür, bölünemez dedi. Yani ulusal kararlar almış oldu. Bütün kararlarında biz bunu göreceğiz. Devam ediyor. Her türlü yabancı işgal ve müdahalesine karşı millet birlik olarak kendisini müdafaa edecektir diyor. Vatanın ve istiklalin muhafaza ve temini İstanbul hükümeti muktedir olmadığı takdirde, ki aynısını Amasya'da da söylemiştik, amacı temin etmek için Anadolu'da geçici bir hükümet kurulacaktır. Güzel. Yani İstanbul hükümeti görevini yerine getiremediğine göre diyor, biz de kendi hükümetimizi kuracağız diyor ki bu çok önemli, çok büyük bir adımdır. İlk kez geçici de olsa İstanbul'dan farklı ayrı bir hükümetin kurulabileceğinden söz edilen yer Erzurum Kongresi'dir diyor. Bu ne demektir? İstanbul hükümetine karşı alternatif bir hükümet kurma düşüncesi açıkça ifade edilmiştir diyoruz. Burada aynı zamanda temsil heyeti oluşturulacak 9 kişilik ve başkanlığını da Mustafa Kemal yapacaktır. Erzurum Kongresi'nin de aynı zamanda başkanı Mustafa Kemal'dir. Yardımcısı da Rauf Orbay'dır. Kararlarına devam ediyorum. Diyor ki Kuvayi Milliye'yi etkin, milli iradeyi egemen kılmak esastır. Yani Kuvayi Milliye'yi destekleyeceğiz, Kuvayi Milliye'yi çalıştıracağız, Kuvayi Milliye'nin yolunu açacağız diyor. Kuvayi Milliye'nin görevi neydi? Bağımsızlığı sağlamaktı. O zaman altını çiziyorum. Burada milli bağımsızlıktan söz edilmiştir diyorum. Tıpkı Amasya Genelgesi'nde olduğu gibi. Devam ediyor. Milli iradeyi egemen kılmak esastır. Yani hangi kavramdan söz etmiş oluyor? Milli egemenlikten. Tıpkı Amasya'da olduğu gibi burada da bu maddede hem milli bağımsızlıktan hem aynı zamanda milli egemenlik ilkelerinden söz edilmiş oluyor. Azınlıklara siyasi hakimiyet ve sosyal dengemizi bozan ayrıcalıklar verilemez diyor. Çok önemli arkadaşlar. Azınlıklara dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez derken bu özellikle altını çiziyorum. Tanzimat ve ıslahat fermanlarına tepkidir. Çünkü biz 1839'da Tanzimat, 1856'da ıslahatta, özellikle ıslahatta azınlıklara ayrıcalıklar vermiştik. Yani burada ne diyor? Bunu onaylamıyoruz diyor. Tanzimat ve ıslahata karşı çıkmış oluyor. Manda ve himaye kabul edilemez diyor. Yani neyi, hangi kavrama vurgu yapıyor? Milli bağımsızlığa. Manda ve himaye neydi? Başka ülkenin himayesi altında olmaktı. Özellikle altını çiziyorum yine, milli egemenlikten değil, milli bağımsızlıktan söz ediyor. Meclis-i Mebusan derhal toplanmalıdır diyor. Bunların hepsi ilktir. Yani azınlıklara ayrıcalık verilemez derken, manda himaye kabul edilemez derken, Meclis-i Mebusan toplanmalıdır derken bunların ilk Kurtuluş Savaşı içinde örgütlenme aşamasında ilk dile getirildiği yer Erzurum Kongresi'dir. Meclis-i Mebusan Dünya Savaşı'ndan sonra dağıtılmıştı. Hükümet tek başına karar alıyordu. Dolayısıyla İstanbul hükümetinin denetlenmesi gerekiyor diyor. Bunun için de meclisin toplanmasına ihtiyacımız vardır diyor.
İşgal emeli taşımayan devletlerin yardımını kabul edebiliriz diyor. Yani dış politikaya bir gönderme yapıyor. Bu ne demektir? Dış politika ile ilgili görüşümü dile getirdim. Meclis toplansın dedim. Mandayı kabul etmedim. Azınlıklara ayrıcalık verilemez dedim. Kuvayi Milliye'yi destekliyoruz arkadaşlar dedim ve milli iradeyi egemen kılacağız dedim. Bundan sonra yapılacak her şeyin temelini, Kurtuluş Savaşı'nın plan ve projesini Erzurum Kongresi ile netleştirdim, açıkladım, kararımı aldım. Şimdi yoluma devam ediyorum. Nereye gidiyoruz şimdi? Kurtuluş Savaşı'nın tek ulusal kongresi olan Sivas Kongresi'ni toplamaya. Bunu da bir başka videoda gerçekleştirelim. Hoşça kalın arkadaşlar. Bu kadar bugünlük.